Bugünkü konumuz loft ile kesme. Bunun için kesebilmek için ilk önce bir katı bir malzememiz olması lazım. O yüzden ne yapıyorum şimdi? Ben ilk önce bir katı bir malzeme oluşturuyorum. Üst düzlemden yine her zaman gibi ne yapıyorum? Bir tane yuvarlak malzemenin içerisine şöyle akıllı ölçülendirme, şöyle yüz milimetrelik malzeme içerisine yüz milimetre çapında olan bir malzemeyi unsurlar ekstrüzyonda katı oluştur. yüz elli milimetre olsun. yüz elli milimetre, çapı yüz milimetre olan yüz elli milimetre boyunda bir tane silindirin içerisine loft'u kullanarak ne yapalım? Bir kesme işlemi yapalım. Loft'ta olay neydi? İki veya daha fazla yüzeye çizilmiş profilleri arasında örme suretiyle doldurma işlemine loft diyorduk. Şimdi aynı şekilde çıkarma işlemi de bunun tam tersi. O zaman ne yapıyorum? Bana yine iki tane profil, en az iki tane profil ve bu profilleri birbirine bağlayacak yol lazım. O yüzden ne yapıyorum ilk önce? Geliyorum şu şekilde şu yüzeyden çizim açıyorum. Buraya şöyle bir orta noktadan olacak şekilde orta ile kenar arasında bir rectangle çiziyorum. Akıllı ölçülendirme diyeyim. Şurası otuz olsun. Şurası da altmış olsun. Böyle bir dikdörtgenim olsun. Bu birinci çizimim. OK dedim. Daha sonra bu yüzeyden bir tane daha çiziyorum. Arka taraftaki neydi? otuza otuz, otuza elli idi. Bunu da otuza otuz olacak şekilde ne yapıyorum? Bir tane kare çiziyorum. otuz yaptım burayı. OK dedim. Daha sonra oh, daha yanlış yazdık ya. üç yüz yazmış, özür dilerim. otuz yazdık. OK dedik. Daha sonra şu genişlikte kaçtı? otuzdu. Zaten buraya çakışık olduğu için otuz verdi. Şimdi bunu da çizdik. Bir tane ne ihtiyacım var? Yola ihtiyacım var. Bu ikisini çizgi seçtikten sonra yolu otomatikman kendisi atıyordu. O yüzden ne yapıyorum? Ben loft ile kesime tıklatıyorum. Tıklattıktan sonra birinci profilimi seçiyorum. İkinci profilimi seçiyorum. Daha sonra ne yapıyor? Bakın bu profilleri birbirine bağladı. Yalnız burada dikkat edelim. Ne yaptı? Aynı düzlemlere, aynı yere bağlayamadı. Ne yapıyor o yüzden? Hemen çizgilerimi düzeltiyorum. Bakıyorum. Birbirine karşılıklı gelen yerlere mi gelmiş hepsi? Evet, birbiriyle karşılıklı gelen yerlere gelmiş. OK dediğim zaman ne yapıyor? Benim profilim çizdiğim başlangıç ve bitiş profiline göre belli doğrultuda yolda ne yapmış oldu? Loft ile kesim yapmış oldu. Şöyle bakalım bakalım. Gerçekten o şekilde mi? Evet, ne yapmış oldu? Tam ortasından kestiğimiz zaman şu şekilde. OK diyelim. Ne yaptık? Karşıdan baktığımızda Burası altmış milimetre, altmış milimetre olan, burası otuz milimetre olan ne yapmış oldu? Dikdörtgeni ile kareyi kenarlarından birleştirerek kesmiş oldu. Loft ile kesme işlemi için dersimiz bu kadar. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Kolay gelsin.